Evet. Esra'cığım seninle devam edelim.
Aslanım ben salonunu beğendim. Sadece birkaç aksesuarını beğenmedim. Saatini vesaire. Bir de ayaklarını dedim aynı olsaydı, kombin olsaydı daha iyi olurdu diye söyledim. Mutfağını yarı yarıya beğendim diyelim. O aynı şekilde yatak odasını da.
Masası vesairesi hepsini göz önünde bulundurdun değil mi?
Evet, hepsini bulundurdum.
Peki canım, puanını görelim.
Benim sana puanım
3 puan.
Neye göre verdim peki 3'ü?
şöyle. Senin evini bir tık daha beğendim ama senin misafirperverliğinden ben de biraz kırdım açıkçası.
Anladım, teşekkür ediyorum fakat misafirperverlik konusunda size bir saygısızlıkta bulunduğumu düşünmüyorum. Sizinle aynı fikirde olmak zorunda değilim.
Tabii ki değilsin.
Benim yatak odam, ben belki de yani anlatabilme şeklimi nasıl izah edeceğimi düşünüyorum da şu anda hani şuradan bakılınca size gümüş gelebilen şey belki de bana gri gelebilir. Yani aslında aynı şeyleri bahsediyorum.
Ama doğru bir tanedir.
Fakat bana eskitme geliyor. Ben onun hala gold, yani bildiğim parlak gold olduğuna tamam okey ama gold tartışmasındaydık biz orada.
Eskitme olduğunu da ben sana söyledim. O demiyordun onu da.
Ben onun gold olduğunu yani tekrardan söylüyorum, savunma gibi algıla ya da algılama, bilmiyorum nasıl algılamak istiyorsan. Ama o gold değildi. Bildiğin eskitmeydi. Yani hakkaniyetli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hele ki misafirperverlik konusunda. Bunu da söylemek istedim.
Evet Elif'ciğim.
Ben doğru bir puan verdiğimi düşünüyorum. Yaptığım yorumlarda da zaten hepsi belli oluyor. Beğendiğim şeyleri beğendim dedim. Beğenmediklerimi eleştirdim. Açtıktan sonra da detaylı bir şekilde arkadaşımıza açıklarım.
Peki puanını görelim canım.
Benim sana puanım,
2 puan Elif gelinden.
Yani iki evimin iki olduğunu düşünmüyorum. Senin evin birlik bir evdi bu arada. Ben bunu sana belli etmedim. Vicdanımın sesini dinlediğim için sana birazcık yüksek puan vermiştim. Ki iyi bir insan olduğun ve evine geldim, yemeğini yedim vesaire. Bunlardan ötürü sana puanımı kullanmıştım. Bu konuyu belirtmek istiyorum. Verdiğim puan için de teşekkür ediyorum sana. Tamamıyla 3 puanı nereden kırdın Elif?
tabii hepsini söyleyeyim.
Söyle. Çeyizim senden çoktu falan.
Baştan sona.
Hani onlar her şeyi beğendiğini söyledin çünkü.
Zaten çeyizinden kırmadım. İzin verirsen şimdi anlatayım. Evine geldik, kahveni içtik, Sunumunu az buldum. Mutfağını yorumladık. Mutfağında yorumlayacağım birçok şey vardı.
Bahset.
Bahsettim zaten.
Hayır anlamadım, bahset.
Masan, halın, karışıklığı, tülün.
Ne var? Yo, masam beyaz, halım gri beyaz.
Aslanım Elif sanki biraz gününü oynuyor gibime geldi.
Masana ufak...
Daha ilk günden bu kadar düşük puan kullanması.
Bence de yani.
Bence gününe oynayan sensin ya da ikinizsiniz şu an gördüğüm kadarıyla. Çünkü
Ben de aynı fikirdeyim.
mutfak olsun, yani yatak odası olsun.
Çok kırıcı yani.
Bu ev asla ikilik bir ev değildi.
Evet, ikilik bir ev değil.
O zaman ben sizin gününüzü oynadığınızı düşünüyorum. Çünkü
Elif'ciğim gününü oynamak
Yine de
Evet.
üçlü olmaz. 4'le 5 verseydin bunu bana diyebilirdin.
Evet.
Ama sen 2 vererek gününü oynadığını sen kanıtladın.
Yani
ya bunu ben de belirleyemem.
senin evinde
Asıl günümle oynayan ben olmuyorum burada çünkü.
hiç adaletli bir
Sonuç
Kesinlikle.
davranış değil.
burada Aslı Hanım'ın vereceği puanlar önemli. Ben günümü oynadığımı düşünmüyorum. Ama verdiğiniz yorumları, puanları da doğru bulmuyorum arkadaşlar.
Tamam, bana cevap ver.
Yaptığımız
Neyden kırdın?
Ben evet,
yorumlarla verdiğimiz puanlar tutarlı.
Neyden kırdın?
araya girmezsen Damla'ya şey veririm.
Tamam, neyden kırdın? Dinliyorum.
Mutfağına yaptığım yorumlar.
Tamam, mutfağım okey. Yatak odamı beğendiğini söyledin.
Evet, yatak odan...
Çeyizimin dolu olduğunu söyledin.
Müsaade edecek misin?
Evet.
Yatak odamda ahşap krem uyumunu beğendiğimi, ayrıyetten başlığını beğenmediğimi söyledim.
Evet.
Yatak örtünün rengini söyledim. Mutfağında zaten birden fazla renk olduğunu, gözümü yorduğunu söyledim. Tüllerini beğendiğimi söyledim. Verdiğim 2 puanı bu beğendiğim şeylerden.
Aslanım bize endişe verdi Elif'in bu puanı açıkçası.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle söyleyeyim Aslı Hanım.
Çok adaletsiz bir insan.
Neden Esra?
Çünkü şimdi ilk gün yarıştı. Hepimiz ona puan verdik.
Evet.
Şimdi dördümüz de yarışacağız.
Ve fazlasını verdiğimizi düşünüyoruz.
Ve kesinlikle kendi puanını koruduğunu düşünüyorum.
Bu bir müsaade edersen, bu bir vicdan yarışması değil.
O zaman keşke bir verseydim.
Evin birlikse birlik verebilirdin.
Keşke.
Ben sana sebebini sorardım ve geçer giderdi.
Bir sürü sebep vardı. Evinde hiçbir şey
Keşke fikrini
Vicdan
yoktu.
söyleseydin.
yarışması değil de tabii adaletli olan gelin
Yani
Tabii ki
her zaman kazanır. Bunu her zaman
Ve Aslı Hanım da
adaletli gelin
söylüyorum.
adaleti sağlayacağını
kazanır.
Adaletli
düşünüyorum.
ben de inanıyorum Aslı Hanım'ın
Evet, ben de o şekilde düşünüyorum.
gördüğüm gelin, yani
adaletine.
Ben de o şekilde düşünüyorum.
adaletli olan er geç kazanır.
Lafınızı böldüm.
Her konuda bu
Kesinlikle.
Çok kırıcı bir not puanı ama ikilik asla.
değişmez kuraldır.
Ben emin ol arkadaşlar gibi senin misafirperverliğine takılmadım.
Puan.
Çünkü yorumlar
Ki aslında Elif bir dakika.
Allah'tan takılmamışsın.
kimi zaman insanlar hani şey yapamayabilir.
Şunu mu demek istiyorsun? Elifciğim şunu mu demek istiyorsun? Bir dakika. Sen benim evime 3 verdiysen benim evimden bir tık aşağıda olduğunu göstermek için 2 verdin.
Evet, hem de mesela onlar davranışlarını da söylüyor aynı şekilde. Benim misafirperverliğimi beğenmişler. Başka şeylerime de yani takıldıkları birkaç bir şey vardı. Burada misafirperverliği olsun, osu olsun, busu olsun takılıp 3 vermeleri açıkçası kırıcı.
Asıl kırıcı değil.
Çünkü
Ama senin
3 veriyor.
Evet, 3'ü
evinde zaten daha çok
Sonuç olarak
vermek.
eşyalardan kırdık, misafirperverliğine verdik.
2 puan kırıyor sadece.
Sen bunu anlayamadın.
Şu an ben genel olarak yorumumu yaptım neyden kırdığımı zaten.
Tamam, 3 puanı kıracağım bir şey yok.
Hayır dedin ya bana şeyden kırdılar, birkaç bir şeyden, birkaç bir şeyden değil.
Ya, şu an hepsini açıklamayayım diye, kısa geçeyim diye, tek tek saymayayım diye.
Beğenmediğimiz şeyleri biz sana çok dile getirdik. Ama yanlış dile getiriyorsun, bizi bu sefer zorda bırakıyorsun.
Zaten onu izleyen kişi görecek hani ben şu an onu burada açıklayamam.
Yani kesinlikle Elif, katılıyorum.
İşte bizim de doğrusunu
Kendime açıkladım.
Evet.
Seyirci
söylememiz gerekiyor ya şu an.
Evlerimiz de görüntülenecek yani.
sizin de yaptığınızı görecek. Evet, bir dakika.
Evlerimiz de belli.
Her şey görünecek gerçekten.
Evet.